بزنم به تخته، بزنم به تخته.
Kazım yavaş sallan Kazım. Kazım bak düşersin, Allah korusun Kazım. Kime diyorum bak. Bak düşeceksin, salak salak hareket yapıyorsun bak. Ulan yavaş. Bak kodum bak düştü aşağı, oldu mu bir yerine bir şey be. Kazım.
Koyayım ekmeği götürdü. Lan ekmeği ver, ekmeği, yemek yiyeceğim amına koyayım. Ekmeği ver. Amına koyduğum kedisi, ekmeği ver lan. Lan ekmeği ver.
My milkshake brings all the boys to the yard. Damn right, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. Like I teach you, but I have to charge.
Babaannem bütün yaptı, getireyim mi?
Mısır getir.
Evet.
Bir de kaşık koy içine, unutma.
Tamam.
Cebrail! Senin yapacağın işin ben. Eşşoğlusu. Anam. Tuzu bile yok.
Oyuncu 456. Elendi. Oyun sona erdi.
Birader selamün aleyküm. Geldik mi Sivas'a? Kuçum iç dış yıka temiz olsun.
Manitalar genelde diyor.
Şahin Kangal doğurdu.
Oldum pahalı markalar giyen
Ben en son hacca gidecektim.
etkileyici tas kafalı.
Oğlum niye doğru durmuyorsunuz? Otursana düzgünce, oyuncaklarla oynasana.
Hiç kimse sormuyor ki o çocuk orada nasıl duruyor. Dabbe Milano. Örümcek Adam'ın çocukluk travmaları.
Ördeğe sormuşlar, gitmek mi zor, kalmak mı? Ördek de demiş ki,
Ay sırtıma geldi.